Özel Haber'de konuğumuz jeoloji mühendisi Hüseyin Ünver Özyardımcı ile birlikteyiz. Hüseyin Bey, jeoloji deyince vatandaşımız ne anlamalı bundan? Jeoloji mühendisliği ne gibi bir hizmet veriyor?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Burada jeolojiden kasıt anlaşılması gereken şey yer bilimleri. Logos, jeo yer demek, logos bilim demek. Yunanca, Latince kökenli. Yer bilimi manasına geliyor. Basitçe bizim hocamızın deyimiyle de, bir hocamızın deyimiyle de taş, toprak, su bizim işimiz bu gibi.
Evet.
Ama güncel anlamda zemin etütleri anlamında kullanılıyor. İnsanların genel tanıdığı şu anda halkın tanıdığı şey zemin etütleri, zeminlerin araştırılması konusunda tanıyorlar. Fakat farklı branşlarımız, çok değişik branşlarımız var. Bugün petrolden tutun, kömür, maden, daha sonra su, bunların hepsi bizim ihtisas alanımız içerisinde.
Evet. Alanımız içerisinde.
Tabii hepsi kendisine göre branşları var. İhtisaslaşmış arkadaşlarımız, ihtisaslaşmış insanlar var ve onların ihtisas alanlarına giriyor bu olaylar.
Konumuz zemin etüdü. Sizler gidiyorsunuz, sondaj makinesini kuruyorsunuz ve bunun çıkan sonuçlarını, raporlarını değerlendirdikten sonra laboratuvar ortamında mühendislere statik projeyi çizebilmek adına veriyorsunuz.
Evet.
Bununla iç içe olan Çorum'un genel zemini nasıl?
Şimdi genel zemin olarak şöyle düşünmek lazım. Depremdeki riske göre değerlendirmek lazım. Ama depremdeki risk şu şekilde, onu da daha değişik bir izah yapabiliriz. Her türlü ortamda bina yapılabilir. Bugün düşünün, petrol platformları suyun üzerine yapılıyor.
Evet.
Ki insanlar gerekli mühendislik çalışmalarını yaparak her yere bina yapabilirler. Yüzlerce metre uzunluğunda viyadükler, köprüler yapılabiliyor. Binalar o hakeza yapılabiliyor. Mesela Japonya'da 7-8 şiddetinde depremlerin olduğu bir ülkede 100 katlı, 110 katlı, 120 katlı binalar yapılabiliyor. Ama tabii ki oradaki standartlar, mühendisliğin gerektirdiği standartlar projede kullanılması şartıyla ve bunun uygulamada da hayata geçirilmesi şartıyla yapılıyor.
İnsanların burnu kanamıyor bazen, evet.
Hayata geçirilirken çok iyi denetimlerden geçerek bu yapılıyor. Bugün Çorum için düşünürsek dezavantajımız şu, yeraltı suyunun olması bizim için büyük bir dezavantaj. Çoğu yerleşim yerimizde ki genelde eski yerleşim yerlerimiz, ovadaki eski yerleşim yerlerimizde yeraltı suyu var. Ve biz bunları raporlarımızda belirtiyoruz. Ve buna göre de tedbirlerin alınmasını söylüyoruz. İnşaat mühendisleri arkadaşlarımız, projeci arkadaşlarımız da bunu göz önüne alarak ki bizim raporlarımız olmadan hiçbir şekilde statik hesapları kendi meslek odalarınca kabul edilmiyor.
Artı belediye kabul etmiyor ki yasa gereği bu.
Evet, emniyet gerilmesi sizin vermeniz gerekiyor.
99'da tabii ki emniyet gerilmesi bazı parametreler, sadece emniyet gerilmesi değil, özellikle yeraltı suyunun etkisi, artı sismik bazı değerlerimiz var.
Evet.
Onları da biz
Yani demirin yoğunluğu, betonun kalitesi falan da zemin etüdüyle bir sonuca gidebiliyor.
tabii
Bu bir veri oluyor.
ki
Bu şekilde çalışılabiliyor. Biliyorsunuz Hüseyin Bey, Kuzey Anadolu fay hattı bize çok yakın. Bunun etkileri nedir? En son deprem Çorum ve çevresinde ne zaman olmuştur?
şu şekilde 1996 yılında Çorum Meclisi yakınlarında 5,5 şiddetinde bir saat arayla iki tane deprem gözlemlendi, oldu. Bu halk tarafından hissedilir şekilde olduğu için söylüyorum.
Evet, 5.2 ve 5.8, evet.
Aslında deprem hiçbir zaman durmuyor, sürekli oluyor ve yıkıcı deprem olarak düşünürsek 1940'lı yıllarda İskilip, Osmancık ve Tosya'da yaklaşık 7 civarında depremler oldu.
Yıkıcı deprem anlamında söylemiştim.
Bunların hasarları kayıtlarda mevcut. Kandilli Rasathanesi'nin kayıtlarında ve bizlerde de bunlar mevcut.
Evet.
Bu depremin, bu büyüklükteki depremlerin Çorum etkilememesi diye bir olay söz konusu değil. Çorum da aynı şekilde bu depremlerden etkilenecek. Nasıl Osmancık'ta olan bir deprem 60 kilometre uzakta ama Çorum da bunu çok çok rahat hissedecek. Bunun en büyük örneği de Bolu Kaynaşlı'da meydana gelen depremde aynı şeyleri Çorum'un da az da olsa oradaki kadar büyük olmasa da hissetmesi gibi.
450 kilometre yaklaşık mesafe.
Yaklaşık mesafe.
Onda hissettik, evet. Gece 3'te uyanmıştık.
Evet.
Bu yıkıcı depremlerin tekrar etme yüzyıl paritesine baktığımız zaman ne kadar süre geçmesi gerekiyor? Geçmiş yıllardaki deprem gerçeğinden yola çıkarak.
Şimdi İstanbul için mesela 100 yıl gibi bir terim kullanılıyor.
Bu Çorum için 1940'larda,
Çorum, yani Kuzey Anadolu fay hattında ortalama 100 yıl diyebiliriz.
evet.
70 yıl, 80 yıl, 100 yıl o arada diyebiliriz ama bu kesin bir şey değil. Fakat tarihi kayıtlara baktığınız zaman öyle bir tekrarlama gözüküyor. Ama illa 70. yılda olacak diye bir kaydı yok.
Evet.
Bu önce de olabilir, sonra da olabilir. Ama mutlaka olacak.
Yani biz şu anda 7 şiddetindeki bir deprem riskini yaşıyoruz o zaman Çorum olarak.
Bir kısmen de olsa yaşıyoruz.
Yani önümüzdeki 5 yıl, 3 yıl, 10 yıl, 20 yıl içerisinde olma ihtimali yüksek.
Ya bu 50 yıl sonra da olsa sonuçta yaşayacağız biz bunu ve yaşamak zorundayız.
Yaşayacağız.
Tabiatın kanunu bu.
Evet. 7 şiddetindeki depreme dayanıklı sizin zemin etüt raporlarınıza göre Çorum'da binalar inşa ediliyor mu? Yani statik projeler, beton kalitesi, inşaatın kalitesi o seviyede mi?
Şimdi biz zemin etüt raporlarında şu şekilde zeminin yapısını, toprağın taşıma gücünü veriyoruz. Depremle ilgili jeofizik parametrelerin standart olan değerlerini veriyoruz. Ve bunlar inşaatçı arkadaşlarımız tarafından statik projelerde hesaplama programlarında kullanılıyor. Onlar kendi deprem kayıtlarını net olarak bilmiyorum ama büyük ihtimal 7 üzerine alıyorlar.
Ama şimdi Hüseyin Bey, şimdi
Programa girişte bunu alıyorlar.
örnek vereyim. Malikent sitemize 21 ton 300 kilo demir kullanıyorum ben. Bizim yanımızdaki inşaat bunu 15 tonla bitiriyor. Yani aramızda hiçbir şey yok. Hiçbir mesafe yok. Yani ora neyse benimki de o. Benimki neyse onun. Ben temele 50, 53 ton, 56 ton demir atıyorum. Adam 25 tonla demiri bitiriyor. Yani <clears throat> bunda bir terslik yok mu? Yani birileri bu şeyleri emniyet gerilmesiyle ilgili bir takım oyunlar mı oynuyor? Yani onlar da işi kitabına mı uyduruyorlar da bu seviyede bir demir farkı ve beton farkı çıkıyor?
Şimdi Yaşar Bey şu şekilde statik hesapların kontrolü mümkün. Çünkü tüm projeci arkadaşlarımız bilgisayar ortamında, sanal ortamda bunun hesaplarını yaptırıyorlar. Çıktılarını oradan alıyorlar. Belki 20 yıl önce elde yapılıyordu bu işler ama şu anda tamamen bilgisayar ortamında yapılıyor. Bugün ben projeci olsam benim projemi kontrol etmek isteyen mekanizma, kardeşim projeni getir, ben bilgisayarımda senin çıktılarını alayım, kontrol edeyim deyip
Böyle bir kontrol merkezi yetkisi olan bir kurum var mı? Statik projelere.
bunu belediye de yapabilir, meslek odası da yapabilir.
Bugüne kadar hiç yapılmış mı, duydunuz mu?
Çorum için mi söylüyorsunuz?
Çorum için.
Çorum'daki projeleri arkadaşlar İnşaat Mühendisleri Odası'na götürdüklerini bildiğim kadarıyla söylüyorum. Yanılabilirim de. Götürdüklerinde zemin raporlarıyla alınan değerlerin ön giriş çıktısından, statik programın ön giriş çıktısından kontrol ediyorlar. Teyit ettirerek kabul ediyorlar ona göre de. Zemin raporunu tutuyorsa ön giriş verileri ona göre tamamdır diyorlar. Ondan sonra belediyeye sevk ediyorlar. Belediyede inceleme zannedersem yapılmıyor.
Yani bilgisayardaki şey kırımları olabiliyor mu? Yani bu statik projenin değiştirilmesi, kırılması olabiliyor mu? Çünkü bu tür iddialar ve duyumlar var.
Olabilir.
Bunlar yapılıyor mu?
Yani lisanslı programlarda bunu yapmak mümkün değil.
Duydunuz mu hiç?
Kırmanız mümkün değil ama lisanssız kullanılan programlarda her türlü şeye açık.
Evet. Bu vicdan meselesi.
O artık projecilerin kendi şeyine kalan bir şey.
Vicdan, evet. Vicdanla alakalı.
İnşaatçıların sıkıntısı ve belediyenin büyük bir sıkıntısı. Önüne de geçilebilir. Eğer öyle bir şey varsa.
Geçilebilir. Evet. Şimdi Çorum'da genelde şöyle bir kanı var. İşte Çorum'un bir bölgesinde deprem yoğunluğu fazla, deprem olma ihtimali bir bölgesinde yok gibi bir düşünce var. Bu zeminlerin 3 aşağı 5 yukarı aynı mı Çorum'da bölgeler itibariyle? Yani bir Mimar Sinan Mahallesi, Buharevler Mahallesi, Çiftlik Çayırı, İbrahim Çayırı veyahut da işte Fatih Caddesi'nin karşısı, Fatih Caddesi, Stat civarı.
Bunda ilk önce şu kıstası getirmemiz lazım. 99'daki yönetmelik öncesi ve yönetmelik sonrası.
Evet.
Siz müteahhitlik vasfınızdan dolayı da bunu bilirsiniz. O zamanlarda yaptığınız projelerde kullandığınız beton, demirle daha sonra yaptığınız eşlenik özelliklere sahip binalarda mutlaka ki fark var ve Bu 99'dan sonra daha iyi. Eskiye göre daha iyi. Ha, zemin olarak düşünürsek de Çorum'da 4 değişik formasyon var. Yani 4 değişik yapı var. Jeolojik yapı var. Bunlardan bir tanesi işte yeraltı suyunun çok yoğun olduğu alüvyon dediğimiz zemin. Ovanın genelindeki hakim olan. Daha sonra yamaçlara doğru gittikçe neojen seri dediğimiz killi, kısmen jips bantları içeren, mağarla ardalanma gösteren bir seri. Daha sonra volkanik seri dediğimiz aglomera ve tüflerden oluşan bir seri ve kireç taşları. 4 tane değişik formasyon var. Bunlardaki yapılar da onlar raporlarda belirtilerek zaten zemin emniyet kelimeleri de onlar göz önüne alınarak yapılıyor. Laboratuvar testlerinde zaten çıkan sonuçlardan da siz belirtmeseniz bile çıkan sonuçlardan da o göz önüne geliyor. Hesaplamalarda ona göre de değerlendiriliyor.
99'dan sonra bir iyileşme var diyorsunuz.
Mutlaka, mutlaka.
Daha önce sizin zemin etüt raporları verdiğiniz ve zeminleri yaptığınız yerlerde 3 katın dışında slip alanı diye yanlış mı hatırlıyorum? 3 katın dışında bir şey öngörmüyor. Ona terimde ne diyorsunuz?
Hayır, hayır, hayır. O şu şekilde. İmara açılacak bir saha için belediyenin yaptığı bir çalışma.
Bu saha neresi?
Bu bölge şu şekilde Ankara yolunda Yaydınköy civarından başlıyor.
Evet.
Sanayi kuruluşlarının arkasından başlayarak Eskekin köyünün girişine kadar olan kısım tamamen işte bu yukarı sanayi, küçük sanayi sitesi dediğimiz bölgenin arkasındaki kalan alan.
Evet.
Burada yapılan bir çalışma var. Afet işlerinden onaylanması şartıyla, çünkü yasa gereği yeni açılacak bir sahanın afet işlerinden onaylanması gerekiyor. Bu sahada da bildiğim kadarıyla 3 kattan yukarıya müsaade edilmedi. Dere yataklarına özellikle yerleşim verilmedi ki doğrusu bu.
Evet.
Böyle bir uygulama yapıldı. Orada 3 kattan yukarıya verilmedi. Ha bu bazı yerlerde şartlı uygulamalar olacaktır, düzenleme olacaktır ama Çorum'un her yeri de bu şekildedir diye düşünmek yanlış.
Evet. Yani benim anladığım Çorum zemini aşağı yukarı farklılık göstermesine rağmen aynı şeyin içerisinde değerlendirilebilir. Çünkü bir sokağın veya bir caddenin deprem bölgesi olup diğerinin olmaması gibi bir şey söz konusu değil.
Hayır.
Buradan anladığım. Çünkü 60 kilometre Kuzey Anadolu fay hattı, oradaki bir tetikleme bile 7 şiddetinde bir deprem yapma ihtimalinin yüksek olduğu varsayılırsa
Buna çok güzel bir misal var. Sözünüzü kesiyorum. Çok güzel bir misal var. Meksika'daki deprem. Mexico City'nin geçirdiği deprem. Mexico City krater üzerine kurulmuş bir şehir. Volkanik krater üzerine kurulmuş bir şehir. Yaklaşık 350 kilometre ötesinde bir deprem oluyor. 8,5 şiddetinde. Bildiğim kadarıyla 8,5 olarak rakam tam hatırlamıyorum ama 8'in üzerinde. Ve Mexico City'de 16 bin insanın ölümüne sebep oluyor. Daha sonra burada çalışma yapılıyor. Yakın zamanda yine aynı şekilde deprem geçiriyor. 17 veya 18 kişi hayatını kaybediyor. Yani 350 kilometre mesafeden dahi zeminin şartlara uygun değilse, binalar uygun yapılmamışsa etkiler.
Etkiler. Evet, bu da bir maliyet gerektiriyor. Hüseyin Bey, teşekkür ediyorum. Eklemek isteyeceğiniz bir şey varsa bu son 1-2 dakikayı değerlendirebiliriz.
Şu şekilde söyleyip ekleyeceğim olabilir. Zemin etütleri konusunda hassas davranılması. Çünkü başlangıç her şeyin, binanın başlangıcı bu. Bina yapılmadan önce ilk çalışmalar haritacılar ve bizim tarafımızdan yapılıyor. Bunun düzgün yapılması, mümkün olduğunca biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bizim hatalarımız varsa da uyarılması, diğer branştaki arkadaşlarımızla da bunların daha koordineli olmasını istiyorum. Artı bugün 7 katlı, 8 katlı bir binayı düşünürseniz 4 daireden oluşsa 7 katın 28 konut eder. Ki bir ufak ufak bir köy nüfusu kadar bir yerdir.
5'te çarptığınız zaman 5'te çarptığınız zaman insan.
Köydeki binalar tek katlı olur. İnsanın en nihayeti üstüne beton düşse de yaralanıp kurtulma şansı çok büyük. Fakat 7-8 katlı bir binada kurtulmak çok daha zor. Bunlara çok özen gösterilmesi lazım. Sonuçta bu binalarda biz veya eşimiz, dostumuz, kardeşimiz, bizim insanımız kalacak.
Evet.
Ve buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Özellikle müteahhitler insaflı olmalı.
Müteahhitler, projeciler, özellikle müteahhitler, projeciler, kontrol bazında olan insanlar, onların da çok hassasiyet göstermesi gerekiyor.
İnsaflı olmalı. Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sevgili ÇRT izleyicileri, bu memlekette geçmişte biz 1 milyar liraya zemin etüdü yaptırırken 100 milyon liraya kağıt üzerinde zemin etütleri yapıldı.